Karşı yakaya dönen İsa'yı halk karşıladı. Çünkü herkes onu bekliyordu. O sırada havra yöneticisi olan Yair adında bir adam gelip İsa'nın ayaklarına kapandı, evine gelmesi için yalvardı. Çünkü on iki yaşlarındaki biricik kızı ölmek üzereydi. İsa oraya giderken kalabalık onu her yandan sıkıştırıyordu. on iki yıldır kanaması olan bir kadın da oradaydı. Varını yoğunu hekimlere harcamıştı ama hiçbiri onu iyileştirememişti. İsa'nın arkasından yetişip giysisinin eteğine dokundu ve o anda kanaması kesiliverdi. İsa, "Bana kim dokundu?" dedi. Herkes inkar ederken Petrus, "Efendimiz, kalabalık seni çepeçevre sarmış sıkıştırıyor" dedi. Ama İsa, "Biri bana dokundu" dedi. İçimden bir gücün akıp gittiğini hissettim. Yaptığını gizleyemeyeceğini anlayan kadın titreyerek geldi, İsa'nın ayaklarına kapandı. Bütün halkın önünde ona neden dokunduğunu ve o anda nasıl iyileştiğini anlattı. İsa ona, "Kızım" dedi, "imanın seni kurtardı, esenlikle git." İsa daha konuşurken havra yöneticisinin evinden biri geldi. Yöneticiye, "Kızın öldü" dedi. Artık öğretmeni rahatsız etme. İsa bunu duyun, duyunca havra yöneticisine, yöneticisine şöyle dedi. Korkma, yalnız iman et, kızın kurtulacak. İsa adamın evine gelince Petrus, Yuhanna, Yakup ve kızın annesi babası dışında hiç kimsenin kendisiyle birlikte içeri girmesine izin vermedi. Herkes kız için ağlıyor, deviniyordu. İsa, "Ağlamayın" dedi. Kız ölmedi, uyuyor. Kızın öldüğünü bildikleri için İsa'yla alay ettiler. O ise kızın elini tutarak, "Kızım kalk" diye seslendi. Ruhu yeniden bedenine dönen, dönen kız hemen ayağa kalktı. İsa kıza yemek yemesi için yemesini buyurdu. Kızın annesiyle babası şaşkınlık içindeydi. İsa onları hiç kimseye anlatmamaları için orada uyardı. Rabbin sözleridir. Amin. <clears throat> Dua edelim. Yaşayan Tanrımız, bu gün öğleden sonra bu zamanı sana kaldırıyoruz ve yalvarıyoruz ya Rabbi, senin huzurunda ve senin sözün önünde kendimizi alçaltırken sen de ruhunun doluluğuyla yüreklerimizi konuş. Bugün işittiğimiz bu sözler Rab bizlere yaşam yolunu göstersin. Bu sözler bizi teşvik etsin, bizlere cesaret versin. Şifaya ihtiyacı olanlara şifa versin.
Bu sözler aracılığıyla Rab seni tanımamıza yardım et. Senin merhamet dolu yüreğini anlamamız için gözlerimizi aç. Ve bu sözler Rab bizim iman yolculuğumuzda, bu dünyadaki yolculuğumuzda bize güç versin diye dua ediyorum. İsa Mesih senin adınla amin. <clears throat> Yıllar önce üniversitede öğrenciyken bir anket yaptım üniversite kampüsünde. Ve kampüsteki ante-, an-, an-, ankette birkaç tane soru sordum insanlara. Bu sorulardan bir tanesi, eğer bir yaratan varsa, bir tanrı varsa, adını ne koyacaksak koyalım, tanrı, Allah, neyse. Ve eğer, e, hepimizi o yarattıysa, ona bir soru soracak olsaydınız hangi soruyu sormak isterdiniz diye sordum insanlara. Belki ben bu soruyu sorarken ve ceva-, insanların verdiği cevap hakkında size anlatırken siz de kendiniz için bu soruyu düşünebilirsiniz. Belki de daha önce böyle bir soruyu kendinize sordunuz. Eğer Tanrı'ya, Tanrı'yla karşılaşacak olursam ona ne sorardım? Ona ne sorusunu sorardım? Ve eminim birden fazla farklı farklı sorular çıkabilir. Ama bana o anketin içinde ilginç olan şey şuydu. Hemen hemen birçok kişinin üzerinde anlaştığı ve farklı şekillerde dile getirdiği soru şu soruydu. Eğer Tanrı varsa ve gerçekten her şeyi yaratacak kadar kadirse, kudretliyse, güçlüyse ve gerçekten anlatıldığı gibi iyi biri ise neden dünyada kötülük ve acı var? Neden Tanrı kötülük ve acıyla ilgili bir şey yapmıyor gibi gözüküyor? Neden gerçekten insanlar haksız yere acı çekiyor? Neden kalıtsal hastalıklar ve bildiğimiz başka ölümcül hastalıklar çocukları bile buluyor? Neden savaşlar var? Neden haksızlık var? Neden açlık var? Neden kıtlık var? Neden dünyada bir grup insan e, hayatın keyfini çıkartırken başka bir grup insan sürekli acı çeken bir ortam içinde dünyaya geliyor ve o ortam içinde yaşamaya çalışıyor? Ve sanırım bu soruyu birçoğumuz hayatımızda bir sefer en azından sormuşuzdur ve e, doğrusunu söylemek gerekirse bu sorunun böyle formüle edilmiş bir cevabı var mı bilmiyorum.
Kutsal Kitabın bu soruya verdiği cevap hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Ama ona geçmeden önce e, bu, bu soruyu inançlı olsun ya da olmasın birçok insanın sorduğunu söylemek istiyorum. Bu sözünü ettiğim ankete katılan insanlara aynı zamanda neye inandıklarını sormuştum. Yani e, inanç olarak nasıl bir geçmişten, nasıl bir kimlikten geldiklerini sordum. Ve ilk, bana ilginç olan e, e, yanıtlardan bir tanesi şuydu. Aslında bu soruyu soran insanların arasında Hristiyan da vardı, Müslüman da vardı, Budist de vardı, Yahudi de vardı ve inançsız olan, yani Tanrı'nın varlığına inanmayan insanlar da vardı. Bu da bize şunu gösteriyor ki bu soru gerçekten varoluşçu bir soru, temel bir soru. İnsanın inancı ne olursa olsun, neye, nereden geliyor olursa olsun her insanın bir şekilde kendi içinde bir güreş tutup sonunda bir sonuca varmak zorunda kaldığı bir soru. O sonucumuz ne olursa olsun, kimisi için belki şöyle bir sonuca geliyoruz, kimisi için belki böyle bir sonuca geliyoruz. Ama hepimiz bir şekilde bu soruyu bu soruyu hayatımızda soruyoruz ve soracağımız bir şey yaşıyoruz. Soracağımız bir deneyimi ya kendimiz yaşıyoruz ya yakın çevremizde yaşandığını görüyoruz. Bir taraftan eğer antik çağ Yunan mitolojisindeki cevaplara bakarsak tanrıların öfkesi kızdı ve bütün bunların hepsi bu yüzden oluyor diyebiliriz. Bu kadar basite indirgeyebiliriz. Bir taraftan oldukça dualistik bir dünya görüşüne sahip olabiliriz. Deriz ki bu dünyada zaten her şey çok kötü, her şey çok kötü, her şey çok kötü. Eğer biz kendimiz dayanabilirsek, eğer biz kendimiz kötülükten koruyabilirsek, kutsal olabilirsek öbür dünyada Tanrı bizi bütün iyiliklerle ödüllendirecek. Bir taraftan belki başka bir şekilde bu soruya yanıt verebiliriz. Der ki, diyebiliriz ki her şey alnımıza yazılı. Bir kaderimiz var. Ne yapalım? Kaderimizi çekeriz. Belki sizin başka bir yanıtınız var. Dördüncü bir yanıt. Ama kutsal kitap bize çok şaşırtıcı bir yanıt veriyor aslında. Ve bu yanıt şu. Bugün sabahleyin biliyorsunuz, bugün aynı zamanda İngiltere'de e, anma günü diyeyim ya da Remembrance Sunday'in Türkçe karşılığı var mı bilmiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın, e, pardon Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminin e, bitimiyle ilgili devam eden bir anma geleneği var. Özellikle İngiltere'de, Kanada'da, e, bazı başka ülkelerde. Onunla ilgili bir ibadet vardı. Dolayısıyla, dolayısıyla bir şekilde bu kötülük problemi konusu e, sabahki paylaşımda da farklı bir şekilde gündemdeydi.
Ve orada da şunu söyledim. Hristiyanlığın bu soruna yanıtı insanları şaşırtacak bir yanıt. Çünkü biz inanıyoruz ki bizim inandığımız Tanrı bu hani gücü her şeye yeten, bilgisi, bilgeliği sınırsız, sınırsız olan Tanrı. Bu hani yıldızları, gezegenleri yaratan Tanrı, böcekleri, çiçekleri yaratan Tanrı, bu hani bizi yaratan Tanrı, topraktan bize nefes üfleyen Tanrı. Bu hani her türlü kudrete, yüceliğe sahip olan, yaklaşılmaz ışıkta olan Tanrı, İnsan olup aramıza geldi. Bizim gibi etten ve kemikten bir insana büründü. Bizim insanlığımızı sonuna kadar bizimle beraber bölüştü. Niye? Bizi daha iyi anlamak için mi sadece? Hayır. Bizim yaşadığımız bütün bu sıkıntıların, zulmün, tabiri caizse kötülüğün içinden bizimle birlikte geçmek için. O zaman Hristiyanlığın yanıtı şu: biz inanıyoruz ki bizim için katlanan bir Tanrı'ya tapınıyoruz. Biz inanıyoruz ki Tanrı bizi o denli çok sevdi ki kötülüğü yok etmek için kötülükle yüzleşmeyi seçti. Başka hangi inançta insanların ibadetinin en önemli sembolü bir haç olabilir? İsa Mesih'in çarmıhta sunmuş olduğu o sonsuz sevgiden, o sonsuz e, kurtarıştan daha derin bir sevgi var mı? Biz inanıyoruz ki gerçekten her alanda bizim gibi denenen ama günah işlenmeyen bir başkâhinimiz var. Ve bu başkâhinimiz bizim için çarmıha giden o yalnız yolu sevgisi yüzünden gitmeyi seçti. Sizi sevdiği için. Siz gitmeyesiniz, siz acı çekmeyesiniz, siz zulüm görmeyesiniz, siz utanç içinde bırakılmayasınız, siz çıplak bırakılmayasınız, siz yalnız kalmayasınız diye sizin yerinize bütün bunları kendi üzerine almayı seçti. Onun bize sağlamış olduğu bu sonsuz bağış aracılığıyla, ölümü ve dirilişi aracılığıyla Tanrı günahlarımızı bağışladı. Onun bize sağlamış olduğu bu sonsuz kurtarış aracılığıyla sadece günahlarımızı bağışlamakla kalmadı. Ama aynı zamanda o ölümden dirildiği gibi bizi de ölümden, bize de ölümden diriliş vaadini verdi. Bir başka deyişle hayatımızın üzerinde var olan iki tane büyük lanet, bizi her zaman aşağı çeken, bizi her zaman yok etmeye çalışan, bizi her zaman ezmeye çalışan iki büyük laneti Rabbimiz o üç gün içinde Kutsal Cuma ile Paskalya Pazarı arasında ortadan kaldırdı.
İşte bütün Hristiyanlığın özü bu. Bütün Hristiyanlığın özü bu. Ama bugün baktığımız bölüm diyeceksiniz ki yani Paskalya'yı mı vaaz ediyorsun? <laughs> Neden, neden, nereden buraya geldik? Bugün baktığımız bölüm İsa Mesih'in yeryüzündeki hizmetinde yaptığı birçok iyileştirmeden, birçok şifadan ve buradaki e, hikayede gördüğünüz gibi bir ölümden diriltme e, hikayesi daha var. Hikayeden sadece birkaç tanesi. Ve bu, bu bölümlere biraz daha detaylı bakmamızı istiyorum ve bunu bir, bir bağlama koymak istiyorum. Rabbimiz yeryüzündeki hizmetine başladığında mesajı şu, şuydu. Dedi ki Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Bu yüzden tövbe edin ve yollarınızdan dönün. Ve Tanrı'nın egemenliği kelimesi bir pencereye benziyor. Açtığımız zaman <clears throat> ufkunun sonu olmayan büyük bir pencere. Tanrı'nın egemenliği dediğimiz zaman Tanrı'nın kendisinin var olduğu, Tanrı'nın iradesinin, Tanrı'nın değerlerinin, Tanrı'nın e, kutsallığının her şeyin içine e, girdiği bir dünyadan bahsediyoruz. Her şeyi yenilediği, değiştirdiği bir dünyadan bahsediyoruz. İsa Tanrı'nın egemenliğini vaaz ederken, yani bu gelecek olan ve her şeyi tamamlanacak olan kutsal düzeni anlatırken bir yandan, bir yandan da bu düzenin önünde var olan engelleri tek tek ortaya ortadan kaldırdı ki görelim ki Tanrı'nın egemenliği neye benziyor? Görelim ki gerçekten Tanrı'nın hastalıklar karşısında, ölüm karşısında iradesi nedir? O zaman İsa'nın yaptığı bütün iyileştirmeler ve yaptığı bütün mucizeler aslında sadece onun kim olduğunu işaret etmekle kalmıyor. Ama Tanrı'nın egemenliğinde dünya gelecek olan düzenin nasıl bir şeye benzeyeceğini, benzeyeceğiyle ilgili bize ipuçları veriyor. Bütün bunun ışığında bugünkü bölüme baktığımız zaman oldukça, oldukça yoğun bir gün görüyoruz İsa'nın hayatında. Bu bölümün başında İsa fırtınayı dindiriyor. Zaten büyük bir mucizeyi orada görüyoruz. Arkasından İsa Gadara bölgesinde içinde bir tümen dolusu, yani beş bin ya da on bin cin dolusu bir adamı özgür bırakıyor. Arkasından İsa başka bir kadına şifa veriyor ve bütün bunlar olurken insanlar sürekli onun peşindeler. Sürekli olarak onun, e, onun eteklerine yapışmış durumdalar. Bizi de iyileştir, bize de dokun. Zenginler geliyor, fakirler geliyor, kadınlar geliyor, erkekler geliyor, çocuklar geliyor. Herkesin bir derdi var. Ve Rabbimiz önüne gelen her illeti, her hastalığı iyileştirdi diyor kutsal kitap. Bütün bunları yaparken İsa'ya oldukça saygın bir din önderi geliyor. Bir sinagogun yöneticisi geliyor. Adı Yair. Yair denen bir adam hayatında bir babanın yaşamak istemeyeceği en zor, en zor şeyi yaşıyor. on iki yaşlarındaki kız çocuğu ölmek üzere. Ölmek üzere, tabiri caizse ölmek üzere. Günleri sayılı değil, anları sayılı.
Ve belki o ana kadar her şeyi denemiş. Hastanelere gitmiş, doktorlara gitmiş, dualarını etmiş, her şeyi yapmış. Mumlarını yakmış, aklınıza gelen ne varsa yapmış. Ama hiçbir çare görmemiş. Ve aslında bir sinagog liderinin İsa'ya gelmesi biraz tartışmalı bir konu tabiri caizse. Çünkü İsa ile ilgili Yahudiler farklı fikirlere sahipti. Kimileri İsa'yı saygın bir öğretmen olarak görürken kimileri İsa'ya bildiğiniz gibi Belzebub'un ruhuyla bunları yapıyor diyecek kadar da cesarette bulundular. Ama bu adam o kadar çaresiz ki insanların onun hakkında ne söyleyeceği umrunda değil. Tek istediği bir şey var, o da kızı iyileşsin, kızı kurtulsun. Ve eğer İsa bunu yapabilecek gibiyse sorun yok, ben ona giderim. Ve adam İsa'ya geldiğinde o kadar yoğun, o kadar kalabalık bir gün ki insanlar İsa'yı sıkıştırıyor. İsa'ya, herkes İsa'ya dokunuyor. Ve tam bu arada, yani İsa'yı bir ambulansa benzetirsek bu kalabalık yol içinde bu kadını kurtarmaya, bu kızı kurtarmaya giderken başka bir kadın, ismini bilmediğimiz ama on iki yıldır kanaması olan bir kadın sessizce ve gizlice İsa'nın arkasından gelip onun eteğine dokunuyor. Ve diyor ki içinden, eğer onun eteğine dokunursam bile iyileşirim. Bu kadının Yair gibi bir cesareti yok İsa'nın karşısına çıkıp kendi durumunu anlatmak için. Çünkü her şeyden önce Yair gibi oldukça saygın bir insan değil, bir erkek değil. Üstelik kanaması olan bir kadın on iki yıldır ve diyor ki bölüm, varını yoğunu her şeyini doktorlara vermiş. Artık bu kadın da çaresiz. Aslında her ikisinin ortak özelliği bu. Yair bir yandan çaresiz, gidecek kimsesi yok. İsa'dan başka, umut ediyor ki İsa çocuğunu ona bağışlasın. Ve bu kadın da umut ediyor ki İsa ona şifa versin. Her ikisinin de imanı var ama imanlarını farklı şekillerde dile getiriyorlar. Biri İsa'nın karşısına çıkıyor ve insanların önünde ona yalvarıyor. Gel ve kızımı kurtar. Biri insanların önüne çıkacak cesarete sahip değil, utanç içinde. Çünkü toplum tarafından on iki yıldır kanaması olan bu kadın kirli sayılıyor. Bu kadına dokunan herkes de kirleniyor. Bu kadının dokunduğu insanlar kirli sayılıyor. Bu kadının dokunduğu şeylere dokunursan o zaman sen de kirli sayılıyorsun. Ve bu kadın sahip olduğu her şeyi harcamış. Daha önce size anlatmıştım başka bir kardeşin hikayesini, şu anda Türkiye'de bir kilisede pastörlük eden. Yıllar önce kilisemize geldiği zaman benzer bir rahatsızlığı vardı. Kanaması yoktu ama ruhsal bir rahatsızlığı vardı.
Ve o kendisi, kendi tanıklığında kendisi söylüyor. Bize gelmeden önce sahip olduğu her şey, her, her şeyi harcadı. Ve herkese gitti. Doktorlara gitti, psikologlara gitti, cinci hocalara gitti. Aklınıza gelen kim varsa hepsine gitti. Ve hiçbirinden, hiçbirinden çare bulamadı. Ve bu kadının durumu ondan farklı değil. Sahip olduğu her şeyi harcamış, bitirmiş. Ve içinden bir umut, bir umut diyor ki, eğer ona dokunursan eteğine iyileşeceksin. İlginç olan şey, İsa onun kadın İsa'nın eteğine dokunduktan sonra İsa diyor ki bana kim dokundu? Herkes dokunuyor o anda. Yani Petrus söylüyor zaten insanlar tarafından sıkı, sıkıştırılmış bir durumda. Yani bir cumartesi öğleden sonra Leicester meydanındaymış gibi düşünün. Ya da İstanbul'dan geliyorsanız Taksim'de İstiklal Caddesi'ndeymiş gibi düşünün. Birine dokunmadan o caddeyi bitirebilirseniz maşallah hepinize. Ama İsa diyor ki bana kim dokundu? Çünkü herkes dokundu ama biri imanla dokundu. Biri bir niyetle dokundu. Biri iyileşme arzusuyla dokundu ve bu dokunan insan, bu dokunan kadın insanların gözünde murdar olmasına rağmen İsa'nın gözünde murdar değil. Çünkü o kadın İsa'ya dokunduğunda ondan bir güç aktı. Ve murdar olanı kutsal kıldı. Kadın dayanamıyor, ortaya çıkıyor. İlginç olan şey İsa'nın bu soruyu sorması. Yani her şeyi bilen Tanrı kendisine kimin dokunduğunu bilemez mi? Kendisine birinin dokunduğunu ve bir gücün kendi içinden aktığını görüyorsa, biliyorsa, anlıyorsa, acaba kendisine dokunan kişinin kim olduğunu anlayamaz mı? Ama yine de İsa bu soruyu sordu. Bana kim dokundu? Nitekim kadın ortaya çıkıyor. Rabbin sözleri ona, eminim Rabbin bize söylediği sözler. Kızım, okuyayım tam yanlış olmasın. Kızım dedi, imanın seni kurtardı, esenlikle git. İmanın seni kurtardı, esenlikle git. Rabbimiz İsa Mesih'in bu sözleri sadece ona şifa vermiyor ya da aldığı olan şifayı onaylamıyor. Ama bu sözler aynı zamanda ona kendi sahip olduğu onurunu da geri veriyor.
İkinci bir iyileşme görüyoruz burada. İkinci bir şifa görüyoruz ve bu artık fiziksel bir şifa değildir. Bu artık bu kadına toplumda Tanrı'nın verdiği yerin geri verilmesidir. Kızım, imanın seni kurtardı. As artık esenlikle git. O zaman şunu biliyoruz ki Rab bize şifa verdiği zaman bu sadece fiziksel bir şifa değil. Tabii ki nihai olarak Rabbim bize vermek istediği, arzu ettiği şifa bizleri kurtarmak. Bizleri çocukları olarak kurtarmak. Ama aynı zamanda Tanrı içinde bulunduğumuz durumda fiziksel olarak bize şifa verirken aynı zamanda duygusal olarak, psikolojik olarak, sosyal olarak var olan durumumuzu da, onurumuzu da onarıyor ve ait olduğumuz yeri bize geri veriyor. Bütün bunlar olurken kötü haber kulakta geliyor hemen. Yair'in yardımcıları evden bir haberle geliyorlar. Diyorlar ki hocayı yorma. Kızın artık öldü. Yair'in yerine kendinizi koymaya çalışın. Bir yandan bir kadının şifa aldığını gözünüzün önünde görüyorsunuz. Ve adı bilinmeyen bir kadın, kirli bir kadın, murdar sayılan bir kadın. Bir yandan siz saygın bir sinagog önderisiniz, zengin, e, toplumda belli bir saygınlığı, toplumsal bir yeri olan bir insansınız. Herkes sizi seviyor, değer veriyor ve zavallı biricik kızına yapacak, kızınıza karşı yapacak hiçbir şeyiniz yok ve ölmüş olduğu haberini işitiyorsunuz. Sevinecek misiniz? Üzülecek misiniz? Bir yandan belki içinizden geçiriyorsunuz, Tanrı'nın eli. Bu kadının benden farkı ne? Ben kutsal olanım, ben e, sinagog önderiyim, ben Tanrı'ya hizmet eden biriyim. Oysa bu kadın murdar. Ama Tanrı ona şifa veriyor. Bana veremez miydi? Kızımı bana bağışlayamaz mıydı? İsa diyor ki, dur. Hemen hükümde bulunma. Bekle. Hikayenin sonu gelmedi. Hatta öyle bir noktaya geliyor ki kız, kızınız ölmedi dediğinde az önce yas tutan, ellerini dizlerini döven kadınlar alay etmeye başlıyorlar. Hep bunu merak ediyorum. Nasıl bu kadar büyük bir duygusal değişim yaşayabiliyorlar? Yastan alay etmeye. Ha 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 ha, ha ölmedi mi? Şaka yapıyorsun herhalde.
Ama İsa kızını babasına bağışlıyor. Elinden tutuyor ve kızım kalk diyor. Ve İsa'nın bu sözleri, kızım kalk diyen sözleri, ölmüş olan bu genç kızı ölüler diyarından getirmeye yetecek kadar kuvvetlidir. Kızım kalk diyen ve ölüler diyarından bu kızı babasına bağışlayan İsa, kendisi de daha sonra o ölüler diyarına bizim için gitti. Ve oradan kendisi de dirildi. Birkaç şey buradan, bu bölümden almamızı, düşünmemizi istiyorum. Bu bölüme baktığımızda Tanrı'nın yüreğini nasıl görüyorsunuz? Baştan sorduğum soruya dönersek, eğer gerçekten kudretli, güçlü, her şeyi yaratan, her şeye egemen olan bir Tanrı varsa ve Tanrı bizi seviyorsa, gerçekten bizim için her şeyi verecek kadar bizi seviyorsa, biz bu dünyada içinden geçtiğimiz bütün sıkıntıların, zorlukların, elemlerin içindeyken sizce Tanrı umursamayan, duyarsız bir Tanrı mı? Bu hikaye bize söylüyor ki gerçekten Tanrı'nın yüreğinde umursamayan, duyarsız olan bir yürek yok. Tanrı ona yaklaşan, gizlice yaklaşan ve eteğine uzanan kadını da, herkesin önünde onu çağıran Yair'in kızını da iyileştiriyor ve yaşama döndürüyor. Onları yaşama döndüren, iyileştiren Tanrı, kendi hizmetinin sonuna geldiği zaman hepimiz için yalnız bırakılmaya, işkence görmeye, hor görülmeye, çıplak bırakılmaya, alay edilmeye, yüzüne tükürülmeye ve çarmıhta öldürülmeye razı oluyor. Ve onun bu alçak gönüllülüğü, bu bağlılığı, bu hizmetkarlığı sayesinde biliyoruz ki Tanrı bizi seviyor. Biliyoruz ki bunların sayesinde bir gün bu soruyu sormamızı gerekmeyecek bir düzen yerine gelecek. Bir gün Tanrı kendi halkını tekrar kendi önünde toplayacak ve Vahiy kitabında yazdığı gibi o yeni Yeruşalim'de ne hastalığın, ne ölümün, ne kederin, ne acının, ne de kötülüğün egemenliği olmadan onun huzurunda duracağız.
Ama o gün gelene kadar çok sevdiğim bir ilahiyatçının bir sözü var. Diyor ki, o gün gelene kadar her birimiz canı yanan insanla aynı koltukta oturalım ve ona omuz verelim. Çünkü bu yolculuk birlikte yaptığımız bir yolculuk. Yalnız yaptığımız bir yolculuk değil. O gün gelene kadar gerçekten birbirimizin acılarını, kederlerini bölüşelim. O gün gelene kadar her fırsatta duyuralım. Tanrı sizi seviyor ve Tanrı iyileştirmek istiyor. O gün gelene kadar her fırsatta önümüze gelen insanlar için elimizi uzatalım ve onlar için dua edelim. Ve bizim duamız aracılığıyla Rab bizi kullansın, bizleri kullansın ve gerçekten kırılmış olanı, acı çekeni, yaralı olanı, yaslı olanı Rab iyileştirsin. Amin.